Merhabalar değerli izleyiciler. Engelleri Birlikte Aşalım programına hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü. Bugünkü konuğumuz Down sendromlu özel birey annesi Sayın Ayşegül Çelen. Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Hoş bulduk Gökhan Bey.
Sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, öncelikli olarak bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum size. Bu şekilde duyarlılığınız için. Ee, sizi YouTube kanalınızda takip ediyoruz zaten.
Ben teşekkür ederim.
Çok fazlasıyla ilgilisiniz. Teşekkürler.
Hı hı.
Ee, normal şartlarda e, öğretmenlik yapıyordum özel sektörde ve aile danışmanıydım. Ee, ama işte beş yıl öncesinde Down sendromu bir bireye sahip olduktan sonra e, yoğun iş temposu gerektiren işimden tabii ki ayrılmak durumunda kaldım. E, iki çocuk annesiyim. Bir, bir oğlum daha var. Aralarında on sekiz yaş, on sekiz yıl yaş farkı var e, ikisinin arasında.
Hı hı.
Bu şekilde.
Down sendromlu oğlunuz olduğunu öğrenince neler hissettiniz?
Evet, Down sendromlu oğlum olduğunu ben biraz geç öğrendim. Normal süreç işleyen süreçlerde şöyle oluyor. Hamilelikte biliyorsunuz ikili üçlü taramalar gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Ve bu ikili üçlü taramalarda eğer e, çıkmayabiliyor bazen Down sendromu durumu veya tam tersi tipik gelişim gösteren çocuklara da maalesef Down sendromu tanısı koyabiliyorlar. Bu şekilde çok istenmeyen sonuçlarla da karşı karşıya kalabildiğimiz dönemler oluyor hakikaten. Hani çocuktan vazgeçme gibi. Ee, bizim o şekilde bir belirti olmadı. Sonrasında ayrıntılı ultrasonlara girdik. Orada da herhangi bir belirti olmadı. Ultrasonlarda Down sendromlu bir çocuğa hamileyseniz işte ense kalınlığı, e, basık burun, çökük burun dediğimiz, bağırsakta parlama, kalp sorunu ki yüzde kırk ile altmış arasında kalp e, sorunu ile doğuyor genelde Down sendromu çocukları ve ciddi ağır operasyonlar gerçekleşmesi gerekebilen e, sorunlar bunlar kastettiğim. Bunlardan da herhangi bir şekilde e, hani sekteye uğramadan geçince doğuma geliyor sıra. Doğum sonrasında e, doğduktan sonraki ilk fiziksel belirtilerden bir tanesi de e, çekik gözlü olması, yine burun basıklığı, elde tek çizgi dediğimiz simyan çizgisi ki doktorlar, çocuk doktorları çocuk doğar doğmaz direkt e, doğumhanede bu e, şeylere bakarlar, semptomlar herhangi bir şey var mıdır diye.
Hı hı.
Ayak parmağında, baş parmağında ayrıklık gibi fiziksel e, gözlenebilir Down sendromu belirtilerinden de muaf olan e, benim sürpriz yumurta oğlum e, bizi ciddi manada şaşırttı ve sonrasında sarılık oldu. Sarılıktan hastaneye yattığımızda e, doktor biraz hipoton dediğimiz kas, kas gevşekliğiyle doğuyor biraz da Down sendromu çocuklar ki o yüzden doğar doğmaz neredeyse fizyoterapiye başlıyoruz.
E, bu şekilde test yapmamızı istedi ve testi yaptırdık. Bir ay sonrasında e, öğrenebildim ben Down sendromlu bir çocuğa sahip olduğumu açıkçası. Ve onu öğrendiğimde tabii ki de e, ne denir hani dünya alt üst oldu deyimi var ya, tam olarak onu yaşadım.
Hı hı.
E, sonrasında da tabii Şems Hazretleri'nin o sözü geldi aklıma. Hani dünya alt üst oldu deme, nereden biliyorsun altın üstünden daha iyi olmayacağını. E, ki birçok Down sendromlu annenin emin olun e, yıllar geçtikten sonra pişmanlığınız nedir diye sorsalar o ilk duyduğumda üzüldüğüm andır der. Hiç üzülmeye gerek olmadığını ve üzülmemem gerektiğini e, yıllar sonra o çocukla yaşayarak size anlatır aslında. Ama tabii o süreç kolay olmuyor. Çünkü sizin hayaliniz bambaşka, e, yaşadığınız şey çok başka. Hatta anne baba olamayacak mıyız acaba biz? Hani anne diyebilecek mi? Baba diyebilecek mi? Konuşabilecek mi? İşte bir şeyler yapabilecek mi? Yürüyebilecek mi? Bir sürü kafanızda sorular oluşuyor. Tam net olarak bilmediğiniz için.
Hı hı.
Bu ağır bir psikolojik travma diyebilirim size.
Oğlunuzun Down sendromlu olduğunu öğrenince kabullenme süreci zor oldu mu?
Kabullenme süreci zor oldu noktası e, yani birçok kişide duyabiliyoruz. Yıllar geçmesine rağmen hala kabullenemedim diyen aileleri. Veya işte, işte bu Down sendromdur zaten bir şey olmaz deyip bir odaya atıp çocuğu işte çok özür diliyorum tabiri caizse yemeğini suyunu verip sadece hiçbir şekilde eğitime götürmeyip zaten bundan bir şey olmaz deyip orada bırakan aileleri. Bu tarz şeyleri çok duyuyoruz. Hatta ben şunu bile duydum. Apartmandan çıkartırken herkes bakıyor diye çocuk arabasının üzerine çocuğun üstünü tamamen yüzünü kapatarak örten öğretmen anneyi bile biliyorum. Ee, ha çok şükür böyle aşamaları yaşamadık. Ee, Allah'tan gelen e, bir hediye olarak kabul ettik. Ama tabii ki e, o ilk süreç kolay geçmiyor. İlk dönemlerde gerçekten çok ciddi bir e, travma yaşıyorsunuz. E, yani ağlamamak için zorladığım halde gözyaşıma hakim olamamanın ne demek olduğunu o dönemlerde yaşadım. Sürekli gözümden yaş iniyordu. Tak tak tak, yani çok ilginç bir evreydi. Sonrasında e, ona baktım ve küçücüktü. E, yani toparlanman gerekiyor dedim ve bir şeylere başlaman gerekiyor. Ne, ne gerekiyorsa. Akabinde hemen işte bir fizyoterapist bulduk. İki buçuk aylıkken fizik tedavilerine başladık. O şekilde o sürecin, o maceranın içine girince bir şekilde zaten e, gerçekten de o sevgi ve inancı da yaşayınca kabullenmek çok da zor olmuyor açıkçası. Ama bunu her iki taraf için söyleyemiyoruz. Yani anne tarafı ve baba tarafı çok daha farklı olabiliyor. Çünkü anne e, direkt karnınıza düştüğü anda annelik başlıyor ama babalık çocuk doğduktan sonra başlıyor denir ya.
Hı hı.
Ee, özel gereksinimli çocuklarda bu durum biraz daha farklı oluyor. Özel gereksinimli çocuklar sanırım baba demeye başlayınca biraz babalar baba <laughs> olduğunu anlıyor gibi geliyor bana.
E, tabii bu anlamda anneler üzerindeki e, sorumluluk e, çok ciddi manada fazla. Hatta e, bir istatistik vardı, yüzdeliğini şu an hatırlayamamakla beraber özel gereksinimli çocuğa sahip ailelerde boşanma olayının, daha doğrusu erkeğin aileyi terk etme oranı çok ciddi, azımsanamayacak bir oranda olduğunu biliyorum. E, bu şekilde kabullenememe olaylarını maalesef çok yaşıyoruz toplum içerisinde de. Ama çok şükür e, bu şekilde bir m, ters e, etki tepki olayımız olmadı ve e, onunla bazı şeyleri yapabilmeyi, bazı şeyleri yapamamayı, yaptığı küçücük şeylerden e, inanılmaz başarılar çıkarmayı öğrendik. E, bu şekilde size küçücük şeylerle mutlu olmayı öğrettikçe sizin de kabullenme aşamanız çok daha e, geri seviyelere zaten otomatikman çekiliyor.
Down sendromlu özel birey annesi olarak sizce Down sendromu neyi anlatmaktadır?
Down sendromu neyi anlatmaktadır? Down sendromu özellikle sabrı anlatmaktadır. <laughs> Çok ciddi manada e, sabretmeli, sabretmeyi öğrenmelisiniz. E, Down sendromu e, kaplumbağa misali. Yani Türkiye Down Sendrom Derneği'nin e, arması, e, logosu kaplumbağadır ya, gerçekten tamamıyla bizim çocuklarımızı anlatıyor.
Hı
E, gerçekten birçok şey çok yavaş ilerliyor. İğneyle kuyu kazıyorsunuz. Belki ufacık bir şeyi anlatırken e, tipik çocuklarda e, normal doğal süreç içerisinde öğrenirken siz e, kendi çocuğunuza bıkmadan, usanmadan binlerce, yüzlerce kere anlatıyorsunuz. E, Down sendromu demek e, mücadele demek. E, sonrasında bazen inanılmaz umutsuzluk demek, bazen de inanılmaz ümit var olmak demek. E, çok fazla ruh hali iniş çıkışları yaşadığınız evreler olabiliyor. E, mesela aylarca ufacık bir şeyi öğretmek için çabalıyorsunuz ama yok, hayır vermiyor size geriye onu. Ha, sonra diyorsunuz ki tamam olmayacak, demek ki kapasite bu kadar. Sonra bir bakıyorsunuz hiç fark etmediğiniz bir anda sizin önünüze bunu koyuveriyor. O andaki mutluluğunuzun e, hani e, yüzdelik dilimini tarif etmenin anlamı yok. Rakamlar, sayılar buna yetmez.
hı.
E, bu şekilde başka aklıma gelen Down sendromu olmak demek bazen ötekileştirilmek demek. Hatta çoğu zaman ötekileştirilmek demek aslında. Aile olarak da ötekileştiriliyorsunuz. Eski dost, çevre, akrabalarınızla birçoğunla görüşmemeye başlıyorsunuz. Aslında bir yönden e, Down sendromlu bir çocuğu olmak sizi steril bir ortam da sağlıyor. Gerçekten kalbi güzel, hakiki insanlar yoksa etrafınızda bunlardan sizi arındırıyor.
E, Down sendromlu bir çocuğa sahip olmak demek noktasında diyebilirim belki de, hani şey derler, Down sendromu çocuğu melektir. Hani bu açıdan çok melektir kısmına çok katılmak istemiyorum.
Hı hı.
Evet, hani melek tırnak içerisinde günahsız anlamında tabii ki. Cenneti garantilemiş biriyle birlikte aynı evin içerisinde yaşıyorsunuz. Ve e, onun gerçekten ruhi olarak size verdiği e, kıymetli hissiyatın çok farkındasınız. O bereketin çok farkındasınız. E, ve Yaradan'ın ve o çocuğun hürmetine gerçekten size verdiği gücün farkındasınız ama hani cennet bu kadar, evet tamam garanti diyeceğimiz bir şey değil. Bu hakikaten ailenin o çocuğa ne kadar iyi bakabildiği ya da konforunu sağlayabildiği ile alakalı bence. E, ne kadar gerçekten sevip sarıp sarmaladığıyla alakalı. E, o yüzden melekleştirip o çocukları gerçek toplumdan çok böyle dışlamak da bana çok doğru gelmiyor. E, şu an aklıma gelen bunlar.
Down sendromlu özel bireyler için özel eğitimin önemi nedir?
Özel eğitimin önemi e, çok çok fazla gerçekten. E, ilk önce bizim e, fizikle başlama nedenimiz tabii Down sendromu çocukların hipoton dediğimiz kas gevşekliğiyle doğuştan bu şekilde doğuyor olmaları. Çoğunda çok ciddi manada problemler olabiliyor. Önce bu kasların kuvvetlendirilip arkasından işte bir oturma pozisyonuna gelmesi bekleniyor. E, oturma pozisyonuna geldikten sonra genelde e, işte çözgel raporu dediğimiz e, rapor çıkartıldıktan sonra RAM'la da e, belli testlerden geçtikten sonra size bireysel özel eğitim hakkı tanınıyor devlet tarafından. Ama bu hak e, ayda sekiz saatle, yani sekiz saat dediğim kırk dakikadan ibaret, hani bir saati kırk dakikadan ibaret olan dersler. Ve eğer siz fiziğe hala ihtiyacınız varsa ve çözgel raporunda sizin fizik, fizyoterapi hakkınız da var ise birini fizyoterapi, birini bireysel e, ders olarak, özel eğitim dersi olarak ayırmak, ayrıştırmak zorundasınız. Haftada bir alınmış bir özel eğitim bir çocuğa ne kadar yeterli gelir? E, veya küçükken o aileye rehberlik anlamında ne kadar yeterli gelir? Hani siz düşünün. Eğer araştırmayan, gerçekten incelemeyen bir aile veya anneyseniz, anne babaysanız e, bu gerçekten çocuğu çok e, çok yavaş ilerleten bir sürece maalesef sokuyor. Diğer türlü sık eğitim, B E P dediğimiz bireye özel eğitim planı şeklinde çıkarılmış bir eğitim programıyla Down sendromu çocuklar ciddi manada inanılmaz ilerleme kaydedebiliyorlar. Çünkü verilen eğitimler unutulmuyor. Yavaş olabiliyor ama ilerliyor. O yüzden özel eğitimin katkısı çok çok fazla.
Sizce yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü'nün önemi nedir?
Evet, e, bu noktada bu tarz günlere genelde takılan biriyimdir zaten. İşte anneler günüdür, yok işte babalar günüdür.
Hı hı.
Ama tabii yirmi bir Mart Down Sendrom Farkındalık Günü bambaşka bir şey. Otizmler Günü de var biliyorsunuz ki Nisan.
Hı hı.
Ama e, tabii burada demek istediğim e, şu var, ben hemen şu, anlatayım. yirmi bir Mart'ta genelde ben televizyon karşısına sabah geçerim ve bütün kanalları gezerim, dolaşırım. Bakarım ki herhangi bir sabah programında da bir şekilde bir yerden işte bir e, bugün yirmi bir Mart Down Sendromu Farkındalık Günü ibaresi geçecek ve hatırlanacak mıyız diye. Ama maalesef bu hiçe sayılıp sanki hiç yaşamıyormuşçasına, toplum içinde hiç yokmuşçasına bu çocuklar ki e, dünya üzerinde altı milyar Down sendromlu, Türkiye'de de yüz milyon Down sendromlu ve her gün sekiz tane Türkiye'de Down sendromlu çocuğun dünyaya gelmesine rağmen yok sayılabiliyorlar. E, üç yüz altmış dört gün hiçiz. Sadece bir gün evet farkındayızın o cici yaklaşımından da hoşlanmıyorum tabii ki. Bizim amacımız gerçekten bizim de bu toplumda var olduğumuzu ve bize rağmen değil de onlara rağmen hala bizim var olduğumuzu, bununla mücadele ettiğimizi bilmelerini istiyorum. Ve gümbür gümbür bir gerçekten nesil geliyor diye düşünüyorum. Eskiye göre eğitimler vesaireler çok çok daha ilerledi ve Down sendromlu çocuklar da evrim geçirdi bence. Eskisi kadar çok tipik Down sendromlu çocuklar dünyaya gelmiyor. Artık anne babalarına da benziyor Down sendromlu çocuklar.
Hı.
E, ve zihinsel anlamda da daha ileri seviyeye çıkıyorlar. E, o yüzden e, biz her yerde var olmaya devam edeceğiz. İsteyin ya da istemeyin. E, Allah'ın bir bildiği var ki hala dünyaya Down sendromlu çocukları getirmeye devam ediyor. E, demek ki insanlıkta çok büyük bir noksanlık ve eksiklik var. Bence bunun adı gerçekten tam olarak Adem insan olabilme noktasında. Hakiki kalitede insan olabilmeyi biz onlardan öğreneceğiz diye düşünüyorum.
Özel bireyler üç yüz altmış beş gün hatırlanmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Peki daha çok Down sendromu sesini duyurmak için neler yapabiliriz?
Daha çok Down sendromu sesini duymak için mi dediniz?
Doğrudur.
Evet. Ee, şöyle e, açıkçası hani Down sendromlu dediğinizde internete bir girseniz, YouTube'da özellikle mesela Down sendromlu çocuk işte saz çalıyor ki gerçekten çok iyi saz çalan bir e, Down sendromlu oğlumuz var. İsmini şu an hatırlamıyorum ama e, ya da işte genelde işte ya asker kıyafeti giydirilmiştir ya gelinlik giydirilmiştir kızımıza ya da oynuyordur, müzik açmıştır, oynatılıyordur kesinlikle. Hani bunlardan farklı pek bir şey görmezsiniz. Sanki sadece Down sendromlar eğleniyor, gülüyor, oynuyor zannedersiniz. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Halbuki Down sendromlular gerçekten e, mesela yurt dışından takip ettiğim e, yaşı otuz beş kırk yaşında olan bir Down sendromu inanılmaz derecede güzel. İnce motoruyla e, kullanarak, ellerini çok güzel kullanarak inanılmaz seramik ürünleri yer, e, ortaya koyuyor.
Hani benim diyen insan sanatkar onları çıkartamaz. E, keza üniversite mezunu bir sürü Down sendromlu gencimiz var. Spor alanında çok ciddi başarılara imza atan çocuklarımız var ki bu alanda özellikle şunu söylemek istiyorum. Olimpiyatlarda nedense Down sendromu çocuklarımızı göremiyoruz. Bu da büyük handikap. E, paramedik sporlarda genelde hani işte bedensel engelliler çıkıyor ama zihinsel engel anlamında da biz olduğumuz için, o kategoride sayıldığımız için bizi maalesef kabul etmiyorlar. Bu da büyük bir bence e, ironi. E, başka e, Down sendromlu çocukların sosyalliğini hepimiz tartışmasız kabul ediyoruz. Çok fazla insan seven ve sosyal çocuklardır. E, sosyal alanda her anlamda kullanabileceğiniz çocuklardır onlar. E, herhangi bir tezgahtar, herhangi bir iş yerinde, e, ne bileyim işte bir e, büroda kullanabileceğiniz ve e, bir iş verildiği zaman kesinlikle bunu tam layıkıyla yapan, asla kaytarma, yalan, kurnazlık gibi kötü vasıfları içermeyen çocuklar olduğu için işinin ehli ve görev adamı şey çocuklardır. Bu yönlerinin ortaya çıkarılması gerektiğini düşünüyorum ve hani bunun e, yani işte tek bir örnekle değil de e, birisi yaptı evet ben neden yapmıyorum diye de değil.
Hı hı.
Bence kurum ve işletmelerde evet engelli e, hani çalıştırma zorunluluğu var ama orada engel kısmını çok ufak bir engelle aşıp evet engelli çalıştırıyorum diyen iş sahiplerine bu tarz tanılı konulan çocukların gerçekten zorunlu olarak çalıştırılmasının gerekliliğini istiyorum.
Çoğu ilde bulunan Down sendromlu bireyler için Down kafeler var. Sizce bu kafeler olmalı mı?
Kesinlikle olmalı. İş alanı itibariyle çok çok güzel. Konya'da da vardı Down Cafe. Ve ben ilk Down sendromu çocuğum olduğunu öğrendikten sonra bir ay sonrasında direkt soluğu orada aldım.
Hı hı.
E, çünkü şu anlamda çok güzel oluyor. O anda siz daha elinizde bir bebek var ve geleceğinden çok endişelisiniz. Ama oraya gittiğiniz zaman görüyorsunuz ki işte börek açanı var, ortalığı silip süpüreni var, garsonu var, sizden sipariş alanı var. İnanılmaz güzel konuşup telaffuzu harika olan ve Down mu gerçekten dedirten Down sendromu çocuklar var. Bunlar size gerçekten bir ümit vaat ediyor. E, ve çocuklarımız için de kendi paralarını kazanabilecekleri, kendi özgüvenlerini kazanabilecekleri, bir meslek edinebildikleri bir alan haline geliyor. İnsanlara toplum içerisinde Down sendromları e, tanıtma fırsatı veriyor. Bence sayılarının kesinlikle arttırılması gerekiyor ve belediyeler bu konuda çok güzel işler yapıyorlar. Umarım Konya'da da belediye bu noktada e, ciddi atılımlar yapar ama belediyenin hakkını şu anlamda da yemeyelim. Gerçekten iki üç yıldır Konya'da çok güzel tesisler kuruldu. E, Dost Eren bunlardan birisi.
E, artı e, işte engelliler için sosyal tesisler yapılması, farklı alanlarda farklı spor tesisleri, belediyelerin yine e, halk eğitimler üzerinde yine eğitim programları, spor tesisleri, özel bireyler için olmaları, bunlar çok güzel, sevindirici haberler.
Engelleri Birlikte Aşalım programı hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
E, engelleri birlikte aşalım gerçekten inşallah. E, ben e, sizin abone sayınızın çok çok daha artmasını diliyorum. Hatta e, bir T V kanalında gerçekten size yer verilmesini çok çok isterim. E, bu anlamda e, siz de e, bir engellisiniz. E, bu noktada biliyorum. Ve ama birçok engelli sadece kendini düşünerek kendi hayatını idare e, ettirirken siz bizim de farkımıza varıp e, diğer engel gruplarının da farkına varıp onların da sesi oldunuz. E, bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. E, ne zaman ne yapabiliyorsak, elimizden ne geliyorsa her zaman arkanızda duracağız.
Güzel düşünceleriniz için çok teşekkür ederim. Her zaman elimden geldiği kadar özel bireylerin seslerini duyurmaya devam edeceğim. Peki Down sendromu için farkındalığı arttırmak için neler yapmalıyız?
Farkındalığı arttırmak için gerçekten e, şu anlamda, şu dönemde dijital e, platformun ne derece önemli olduğunu biliyoruz. Yapay zekadan bahsediyoruz, konuşuyoruz mesela.
Hı hı.
O yüzden çok fazla işte sosyal medyada paylaşımlar. E, az önce de bahsettiğim gibi bir T V kanalında bile göremediği maalesef bu farkındalık günüyle ilgili. E, mesela kısa filmler çekilebilir. Film sektöründe keza hani böyle ben e, mimle arıyorum ki şu anda e, isim veriyorum, Kızıl Goncalar dizisinde biliyorsunuz Down sendromlu bir çocuğumuz evlat edinildi falan.
Hı hı.
Bu şekilde olması, bu şekilde m, dizilerde, filmlerde oynatılabilmesi ki bu çocuklar çok da güzel rol alırlar, çok da güzel rol yaparlar. Ne söylerseniz de yerine getirirler. Ee, daha fazla ekranlarda görmek istiyoruz. Daha fazla olağanlaştırılmalılar, doğallaştırılmalılar bence. Buradan başlanılabilir.
Hı hı. Down sendromlu özel birey annesi olarak Down sendromlu annelerin yaşadığı zorluklar nelerdir?
Derin bir nefes alayım şöyle. <laughs> Down sendromlu annelerin yaşadığı zorluklar o kadar fazla ki. Ee, ama en e, çekirdekten başladığımız zaman aynı evin içerisinde yaşadığınız zorluklardan bahsedebilirim. Birçok, emin olun, Down sendromlu ailede sorumluluğun yüzde sekseni belki yüzde yüzü annenin üzerine atılıyor. Maalesef baba bu konuda kendini muafmış gibi davranarak birçok şeyde ya tamam işte sen ilgileniyorsun ben ne yapayım şeklinde her şeyi annenin üstüne yıkıp geçebiliyor. Ama o annenin gerçekten bir nefes almaya, gerçekten onun da arkadaşlarıyla bir iki kahve içip sohbet etmeye çok çok ihtiyacı var.
E, bu anlamda belli dönemlerde aslında e, ailenin, eşin de yapabileceği şeyler arasında bir de e, hani bu tarz çocuğunuzu saatlik bırakabileceğiniz güvenilir yerler olursa e, eğitimleri dışında çocuğunuzu işte bıraktınız, iki saat mi iki saat kalacak burada, bir bakım evi, bir kreş tarzında gibi bir yer. Ve anne bir şekilde alışverişini rahat yapabilir. Çünkü gerçekten bazı dönemlerde hiçbir şekilde size nefes aldırmayabiliyor çocuğunuz. Onun haricinde e, bir anne için tabii anneliğin verdiği duygusallık ve şefkat boyutu e, bazen e, çocuğunuzun e, özellikle küçükken ben Hamza'nın o noktada çok e, hatırlıyorum. Daha e, bebekken yatağında, sıcacık yatağında uyurken onu fizyoterapiye götürmeniz gerekiyor. Ve onun iyiliği için onu sıcacık yatağından koparıp buz gibi havada fiziğe götürmeniz lazım. Orada rahatsız edilip işte bir yeri mıncıklanırken bağırarak uyanıyor. Ve siz de ağlıyorsunuz onunla birlikte. Yani senin iyiliğin için sana bu kötülüğü yapmam lazım gibi görüyorsunuz aslında. Anne şefkati bu durumda biraz tabii şey gelebiliyor ama bunu yapmak durumundasınız çünkü onun iyiliği için. Ee, başka aklıma gelen tabii ki bizim çocuklarımızda işte yeme bozuklukları olabiliyor. Bir annenin evladını en çok hani beslerken tatmin olduğunu bildiğiniz için e, o çocuk yemek yemediği zaman bir anne gerçekten ciddi manada çok üzülebiliyor.
Hı hı.
E, birçok şeyi yapıp birçok şeyi yapamadığını görüyorsunuz. Yapamadığı zaman siz de onunla üzülebiliyorsunuz ama e, hemen kendinizi toparlamak zorunda olduğunuzu ve hiçbir şekilde tökezlemeye, düşmeye, hatta tökezleyebilirsiniz ama düşme gibi bir lüksünüz yok. Düşmeden anında kalkıp devam edip yola yine mücadeleye devam etmek zorunda olduğunuzu bilmek. Bunlar hatırlayabildiğim şu anki zorluklar arasında.
Down sendromlu özel birey anneleri sizce psikolojik destek almalı mı?
Kesinlikle bütün özel gereksinimli anneler destek almalı. Ee, özel gereksinimli çocuğa sahip anneler daha doğrusu destek almalı. Tabii ki de Down sendromlu çocuğa sahip anneler de destek almalılar. Bu anlamda e, aile danışmanlığını ben bir buçuk yıl süre boyunca hemen hemen işte özel ailelere danışmanlık yaparak geçirdim.
Hı hı.
E, ve orada inanılmaz hikayeler vardı gerçekten. Tabii onları dinlerken ben de kendi yaralarımın da iyileştiğini fark ettim. Bu karşılıklı oldu. Birbirimizi çok daha iyi anladığımızı gördük. Birçok psikoloğa gitmiş arkadaşım maalesef çok rutin işte bir özel çocuğa sahip olduğunuzda yaşadığınız travmada şok, inkar, öfke, işte suçlama ve kabullenme sürecini yaşadığını söylerken bunların normal gerçekten bunu yaşamış bir insanla çok daha farklı ilerleyebileceğini ve karşıdaki insanın sizi çok iyi anlayabildiğini düşünerek size anlatmaları ve bu anlamda gerçekten rahatlamalarına şahit oldum.
Artı yıllarca işte özel e, gereksinimli çocuğuyla birlikte çok ciddi ailevi sorunlar yaşamış bazı insanların boşanma aşamasına geldiklerini ve bu aşamalarda gerçekten aslında asıl nedenin dinlenememek, asıl nedenin anlaşılamamak, asıl nedenin artık eşle birlikte o eşsel görevler vesaire hiçbir şekilde birbirleriyle ilişki anlamında duygusal, duyusal anlamda birbirlerine ilişkiye giremedikleri için uzaklaştıklarını görmek. Bunların gerçekten psikolojik anlamda desteklenip çok güzel sonuçlar doğurduğunu görmek, bunun kesin ve katı olması gerekliliğini bence anlatıyor.
Programımızın sonuna doğru geliyoruz. Son cümlelerinizi alabilir miyim?
Son cümlelerim olarak e, size bugün de bir ulusal kanalda programdaydık. E, çok güzel geçti. Kon T V'de vermemde bir bahis yoksa ismini. E, orada da anlattığım bir hikaye vardı.
Hı hı.
İnşallah unutmadan size onu da anlatarak kapatayım. Hani bu hikaye gerçekten e, inanılmaz derecede bizi ve özel gereksinimli aileleri e, çok güzel bir şekilde anlatıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bununla noktalayayım isterseniz.
Tabii ki siz, siz bilirsiniz.
Tamam, başlayayım o zaman. Şimdi e, hayaliniz her zaman bir İtalya yolculuğu ve bunun için bütün ömrünüzü e, bununla ilgili araştırmalara koyularak geçiriyorsunuz. İşte İtalya'da nelere gidebilirim, ne yapabilirim, e, nereler gezilir, İşte Michelangelo'nun Davut'u, Kolezyum, e, Venedik'te gondolda müthiş bir e, gondol sefası, keyfi derken e, gün gelip çatıyor ve uçağınıza biniyorsunuz. Uçakta ilerlerken bir e, zaman geçtikten sonra hostes bir anda size sesleniyor. Daha doğrusu sesleniyor uçağa. E, Hollanda'ya hoş geldiniz diyor. Nasıl yani? Ne Hollanda'sı diyorsunuz? Ben yıllardır bir ömür boyunca İtalya hayali kurmuştum. Hollanda da nereden çıktı diyorsunuz.
Hı hı.
Ama hostes diyor ki üzgünüm, sizi buraya indiriyoruz ve artık burada yaşamak zorundasınız diyor. Hollanda'ya iniyorsunuz. Evet, Hollanda tamam. Belki kabus dolu, korku dolu bir yer değil. Veba salgını olan bir yer de değil. Kıtlık yaşayacağınız bir yer de değil ama İtalya'da değil. İtalya'yı bekliyordunuz ve büyük bir hayal kırıklığına sahip oluyorsunuz. Daha sonrasında e, şey indikten sonra diyorsunuz ki madem ben Hollanda'ya indim, peki burayı, bu şehri biraz tanımalıyım ama öncelikle hiç bilmediğim bu dili öğrenmem gerekiyor. Bu dili öğrenerek başlıyorsunuz işe. Daha önce hiç görüşmediğim insanlarla, tanışmadığım insanlarla muhatap olacağım diyorsunuz ve hiç daha önce görmediğiniz insanları görüp tanışıyorsunuz. Arkasından diyorsunuz ki ya Hollanda'nın yel değirmenleri de varmış aslında. Renk renk lalelere de sahipmiş. Daha güzellikleri de varmış. Hiç de fena değilmiş demeye başlıyorsunuz. Arkasından bakıyorsunuz ki evet, ben burada yaşayabilirim umudu size yerleşiyor.
İşte burada İtalya'ya da olamamak ve İtalya'ya gidememenin öfkesi ve endişesiyle, pişmanlığıyla bir ömür kendinizi geçirerek de yaşayabilirsiniz. Ya da Hollanda'nın o güzelim rengarenk laleleri, mis gibi havası ve yel değirmenlerinin güzelliğini temaşa ederek de hayatınıza devam edebilirsiniz.
Programıma katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum Gökhan Bey. İnce zarif davetiniz için çok sağ olun. Bizi fark ettiğiniz için çok sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü. Özel bireylerimizi hiçbir zaman unutmayalım ve onların sesi olmaya devam edelim. YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.